Öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. Ellerimde koparmaya çalıştığım zincirlerden kalma yara izleri yeni yeni iyileşmeye yüz olsun. Gözlerimde öyle bir karanlık olsun ki gören kör oldum sansın. Yanaklarım kurumuş olsun gözyaşlarımda. Dudaklarımsa çatlak çatlak. Öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. Belki bin tane aşktan geçmiş olayım ve hiçbiri olmasın gözümde. Hiçbiri tamamlayamamış olsun cümlelerimi. Hiçbiri bağlayamamış olsun geceyi sabaha. Hiçbirinin gülüşünün her anı senin kadar aklıma işlenmemiş olsun. Hiçbirinin hayale en güzel haliyle barınmamış olsun beynimde. Hiçbirinin izi kalmamış olsun bedenimde. Öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. Sessizce ağladığım anları kimse çığlık çığlığa hıçkırıklara dönüştürmemiş olsun. Ellerim kimsenin üzerinde eriyip gitmemiş olsun. Kesin sevini. Dudaklarım senin adını söylerken ki gibi kıvrılmamış olsun hiçbir ada yeterince. Yerini koymaya çalıştığım her beden Gitmiş olsun kumlar aktıkça tane tane. Unuttuğumu sandım, vazgeçtiğimi sandım, sevmediğimi sandım. Öyle bir anda gel ki, yer çekimine karşı koysun damarlarımda beni yaşatan her zerre. Ve öyle bir zamanda gel ki, vazgeçmek mümkün olmasın.